Ben Özgür Çiftçi, iki bin on beş yılında dokuz Eylül Çevre Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Mezun olmadan önce mesleki kariyerime başlamıştım. Şu anda Süreko Atık Yönetiminde satış mühendisi olarak çalışıyorum. Tercih sürecim çok radikal oldu aslında. Tercih yaparken dokuz Eylül Üniversitesi'ni yazdım ben sadece o zamanki tercihlerime. Bölüm konusunda hiç tereddüt etmeden yazdım. Çünkü dokuz Eylül Üniversitesi Çevre Mühendisliği tüm Türkiye'de de bilindiği gibi, kendi alanında bilindiği gibi, kendi fikrim de bunu destekleyen yönde en iyisi diyebilirim. Hem akademik kadrosu olarak, hem öğrencisine sunduğu imkanlar olarak, hem daha sonrasında yani öğrencilik hayatınız bitip mesleğe giriş yaptığınız andan sonra öğrencileri destekleyen ve onlarla sürekli bir organik bağ içerisinde bulunan, aynı zamanda hayata, daha doğrusu piyasaya hazırlayan, çalışmanın reel nasıl olması gerektiğini öğrencilerine eğitim alırken anlatan bir kurum olması nedeniyle tek tercih yaptım. Çevre Mühendisliği bölümüne okumaya başladım. dokuz Eylül Üniversitesi nasıl bir öğrencilik yaşattı diye kendime sorduğumda ve halen aktif olarak görüştüğüm birçok arkadaşımla beraber sohbet ettiğimizde bize aslında sadece klasik öğrenci arkadaşlarımızın işte kampüs hayatı vesairenin onun dışında gerçekten insan ilişkilerini kazandırdı. Çünkü ben üniversite ruhunun insana gelecekteki hayatında unutulmaz şeyler kazandırdığını düşünüyorum. Biz okurken aynı zamanda öğrendik. Biz sadece teori, teknik anlamda kalmadık. Çünkü biz teorinin ve öğrenilen teknik bilginin hayatımızda nasıl kullanabileceğimizi gerçekten öğrendik diyebilirim. Bu noktada bütün arkadaşlarımız, bizim dönemimiz ve bizden önceki ve sonraki dönemlerdeki şu anda iletişimde olduğumuz arkadaşlarımız hepsi çok iyi noktalarda, hepsi çok iyi yerlerde ve hepsi görevlerini, gerçekten istediği mesleklerini yapıyorlar bu noktada. O yüzden bize aslında dokuz Eylül gelecekteki yaşantımızı sağladı bu noktada. Biz bugün sahip olduğumuz şeylerin birçoğunu tabii ki fakültemize ve bize emek veren hocalarımıza borçluyuz. dokuz Eylül'ün en iyi yanlarından bir tanesi de bütün hocalarım için aynı şeyi söyleyebilirim. Öğrencilerine öğrenci gibi değil, meslektaş gibi davranmalarıydı. Bu çok önemliydi. Biz bir hocamıza gittiğimiz zaman bir, bir şey danışacakken, bir sorunumuz olduğunda veya bir şey için çözüm aradığımızda bize meslektaş gibi davranıyorlardı. Bu çok ilgimi çekmişti mesela. Biz o zaman kendimizi şöyle hissediyorduk. Ya, tamam biz üniversiteye girdik, öğrenci olduk. Öğrencilikten sonra biz bu mesleğe ait olacağız demiyorduk. Biz zaten üniversitedeyken o mesleğe ait hissediyorduk kendimizde. Hocamız bilgiye ihtiyacı olduğunu hissettiği anda bile öğrencisine danışabiliyordu. Çünkü onu bir meslektaş olarak görüyordu. Bu çok önemli bir şey. Yani ben hocayım, ben bunu biliyorum değildi. Bildiği bir şeyi bile sorabiliyordu. Çünkü karşıdaki fikre çok önem veriyordu. Birçok hocamla ben bunu gördüm. Birçok hocam bize şunu anlattı, bunu öğretti. Meslekte başarılı olabilmek için insan ilişkilerinin çok kuvvetli olması gerektiğini anlattı. İşte benim en büyük kazançlarım aslında bunlar. Birçoğumuz derslerimizi belki hatırlamıyoruz, öğrendiğimiz teknik bilgilerin işe yaradığımız kadarını hatırlıyoruz ama aradan yıllar geçmiş olsa da hatırladığım en önemli şeyler, en temel şeyler bunlar aslında. Öğrenirken aslında biz biraz da iş hayatını hazırladığı noktasında biz üniversitedeyken hocamızla birlikte Türkiye'nin aşağı yukarı on ilini kapsayan bir gezi gerçekleştirdik. Öğrenci notlarından, ders notlarından çıktık ve bu iş sahada nasıl yapılabiliyor?
Biz nelerle karşılaşabileceğimizi aslında öğrenciyken tecrübe ettik. Birbirinden farklı alanlarda faaliyet gösteren sektörümüzle ilgili birçok tesisi gezdik. Türkiye'nin önde gelen tesislerini gezdik. Her biri birbirinden farklı faaliyet alanlarında iş ve işlemler yürütüyorlardı. Biz orada şunu fark ettik. Evet, biz buradan mezun olacağız ve biz buralarda çalışacağız. Bizi aslında tercih edebilme, yani uzmanlaşacağımız alanı göstermek için inanılmaz bir deneyimdi. Türkiye'deki birçok öğrenci arkadaşımızın da bizim sektörümüzde, bizim mesleğimizde devam etmek isteyen birçok öğrenci arkadaşımızın da bu imkanlara sahip olmasını çok isterim. Biz şanslıydık çünkü dokuz Eylül'üydük. Eğitim hayatım başladığında hedefime yönelik şöyle kendi kafamda belirlemiş olduğum, yani mesleki kariyerimde belirlemiş olduğum bazı noktalar vardı. Benim için yine hayatımın dönüm noktaları dediğim kilometre taşlarım. Öğrenciyken aynı zamanda üniversite ikinci sınıfa giderken çok yoğun bir çalışma temposu içerisindeydim. Sektörümle ilgili değil, şu anda yaptığım meslekle ilgili değil, farklı bir e, sektörle ilgili. Sadece ben şuna inanıyordum. Meslekte başarılı olabilmem için öncelikle iyi bir iletişimim olması gerekiyordu. İkna kabiliyetimin iyi olması gerekiyordu ama doğru ikna etmem gerekiyordu. Yani doğru bilgilerle iyi bilgiyi en kısa bir şekilde karşı tarafa verebilmem gerekiyordu. Çünkü şu anda toplumun ihtiyacı olan şey tamamen buydu. Dolayısıyla üniversite öğrencisiyken bir yandan da çalışma hikayem başladı aslında. Burada iletişim üzerine bir sektörde çalışıyordum. Aynı zamanda üniversiteye devam ediyordum. Ki mühendislik biliyorsunuz çok ağır ve dersleri, gerek projeleri yoğundu ama biliyordum bunun bir süreç olduğunu ve bunun ileride mutlaka bana fayda sağlayacağını biliyordum. O iletişim becerimi orada geliştirirken hem de aslında mesleğim için sırt çantama hazine değerinde bir şey koyduğumun da farkındaydım. Dolayısıyla bu benim için eğitim hayatı boyunca yaptığım kariyerime yönelik girişimlerden en önemlisiydi. Çünkü mezun olduğumda çok net hissedebildim. Buradaki yeni mezun olacak arkadaşlarımıza veya mesleğiyle ilgili belirleme yapmak isteyen arkadaşlarımız için çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü tecrübe hayatta satın alamayacağınız kadar pahalı. Çünkü zamanın karşılığı tecrübe olarak düşünüyorum. Zaman da bugün günümüzde en pahalı şey olduğu için bu tecrübelerden mutlaka arkadaşlarımızın yararlanması gerektiğini düşünüyorum. Mesleki hayatınızı, kariyerinizi belirlerken sadece moda mod düşünmeyin. Sadece moda mod düşünürseniz bu sizi mutsuz edebilir. Bunu geliştirmek için neler yapabiliriz? Bunu geliştirmek için nasıl bir yöntem izleyebiliriz? Bunu iyi analiz edebiliyor olmamız gerekiyor. Örnek veriyorum. Ben bir mühendisim. Mühendis demek çağımızda artık sadece hesap yapan, kitap yapan, proje yapan insan demek değildir. Mühendis tabii ki çok iyi hesabını, kitabını yapabilmeli, çok iyi projesini yapabilmeli ama bunu karşıya çok iyi anlatabilmeli. Eskiden gelen yetmişli, yetmişli, seksenli yıllardan bu tarafa gelen bir algı vardır. Mühendisler sosyal değildir. Aksine mühendis sosyal olabildiği ölçüde verimlidir. Sosyalliğini iş hayatına yansıtabildiği ölçüde önemlidir. Ben bunun farkındaydım.
Tabii bana da, benim de sonuçta bu anlamda koçlarım vardı. Çok sevdiğim ve örnek aldığım insanlar vardı. Onların tecrübelerini ben dinledim. Benim tecrübelerimde umarım diğer arkadaşlarımız dinlerler. Şu andaki fakültede olan arkadaşlarıma ve yeni mezun olmuş olan arkadaşlarıma kendi tecrübelerime dayanarak sadece şunu söyleyebilirim. İçinde bulunduğunuz ruh hali neyse, iyi ya da kötü, hepsini unutun. Sadece istediğiniz şeye odaklanın. İstediğiniz şeye odaklandığınızda mutlaka ama mutlaka onu elde edeceksiniz. Okuduğunuz okul tabii ki geleceğinizi etkileyebilir. Yaşadığınız şehir tabii ki geleceğinizi etkileyebilir. Ama şunu unutmamalarını tavsiye edebilirim. İstediklerinden vazgeçmeyen insanlar mutlaka kazanan insanlardır. Deneyip olmayabilir, bir kez daha deneyip olmayabilir. Ama bıraktığın zaman kaybedeceğini bildiği için insan onu asla bırakmamalı. Ben bırakmadım ve bugün mutlu bir bireyim. Biraz belki e, iddialı bir cevap olacak ama gerçekten bir ayrıcalık demek benim için. dokuz Eylül'lü olmak, hayatla eğitimi aynı anda almak demek. Bugün İzmir'de yaşamak zaten eminim ki Türkiye'deki birçok insanın hayali ve isteğidir. Son zamanlardaki İzmir'in aldığı göç oranları da bunu gösteriyor. Hem öğrenirken hem yaşamak bence bütün öğrenci arkadaşlarımızın hak ettiği bir şey. Umarım diğer Türkiye'deki üniversiteler de bu noktada kendilerini bu noktaya getirebilirler diye düşünüyorum. Yapmak istediğim bir şey var. O yüzden bu şirketteyim. Burada çalışmak istediğim benim hayalimdi üniversite yıllarında. Türkiye'deki bence alanında en iyi yerde çalışıyorum ve bunu da çok genç bir yaşta tecrübe etmenin gururunu yaşıyorum aslında bir yerde. Bir hedefimiz var. Türkiye'de bu işi profesyonel anlamda yapan gerek ekibi, gerek kadrosu, gerek de imkanları anlamında biz varız. Biz olduğumuz için Türkiye'de biz bunu en iyi şekilde yapmaya devam edeceğiz. Bizim tek bir istediğimiz husus var. Gelecekte kendimizi gördüğümüz nokta, bütün bunları yan yana koyduğumuzda, gelecekte kendimizi gördüğümüz nokta bu işin en iyi yapılabilen, en profesyonel şirketi olarak devam etmek. Ee, gelecekte kendimi dev metal yığınlarının içerisinde görüyorum. Çünkü işimiz bu. Bunların yönetimi. Gelecekte kendimi en iyi, en verimli enerjiyi sağlayan bir şirket olarak görüyorum. Gelecekte kendimizi bu konuyla ilgili, alanımızla, sektörümüzle ilgili dünyada temsil eden şirket olarak görüyoruz. Gelecekte kendimizi nasıl ki on yıllık tecrübemizle güvenilir atık yönetimini yaptığımız gibi bütün sektördeki paydaşlarımızın, rakiplerimizin hepsine aynı kültürü öğretici bir kurum olarak görüyoruz kendimizi.